Ee, İbrahim İbranice'de milletlerin babası anlamına geliyormuş.
Hmm.
Kur'an-ı Kerim'de de millete ebikum İbrahim e, tamlaması var.
Evet.
Yani e, burada e, babanız İbrahim'in dini yani buyuruluyor. E, niçin Hazreti İbrahim'e bu atıf yapılıyor? Yani babanız tabiri, e, sonra Haniflik tabiri, ve innehu İbrahim Hanife tabiri de var. Yani tevhid inancı, Haniflik tevhid inancı, tevhid inancı ve babanız e, ifadeleri Hazreti İbrahim'e e, dayandırılıyor, ona atfediliyor. Niçin Hazreti Nuh'a değil, Hazreti İbrahim'e değil de, yani babamız, atamız olarak İbrahim gösteriliyor veya Hanifliğin, tevhid inancının adeta sanki başlangıcı Hazreti İbrahim'miş gibi bir ifade var. Yoksa biz yanlış mı anlıyoruz?
Yani birisi biyolojik Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti Adem Aleyhisselam'la gelen hmm. süreç biyolojik bir e, akış. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la gelen süreç ise milli bir akış. Tabii biz millet olarak millet kavramını, yani inanç temelli bir kavramı e, millet olarak, yani kavime kullanmışız. Herhalde bundan kastımız şu: biz kavim mavim diye bir şey bilmiyoruz. Bizi bir beraber yapan inanç birliğimizdir. Bunun içerisinde olan herkes bizdendir. Yani bizim milletimiz, bilmiyorum başka milletlerde var mıdır? Bu kelimeyi alıp da, yani hmm. inanç birliği anlamına gelen bir kelimeyi alıp da onu kendi bütünlüğünü ifade eden bir biçimde kullanan, biz şimdi milli diyoruz ya aslında bu akidevi demek, yani inanç birliği demek.
Evet. Devi birlikten.
O kelimenin esası o. Kur'an'da da Cenab-ı Hak öyle kullanıyor sürekli. Peki bu bağlantı nereden? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan. Çünkü onun demin konuştuğumuz, yani akleden çerçevesiyle, vahiy ile bunu ilişkilendiren yanıyla en muazzam tecelli ettiği, gencecik körpe yaşında bunu en güzel şekilde Cenab-ı Hakk'ı beğendirecek şekilde yaşadığı ve İbrahim'ellezî vaffa. İbrahim mi? Tas tamam yapan kişi, adam. Cenab-ı Hak o kadar beğenmiş ki onu. Bir gün ona diyor ki inni ca'iluka linnâsi imama. Ben seni bütün insanlara imam tayin ediyorum. Resulullah'a bile dönüp diyor ki ثُمَّ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ اَنِ اتَّبِعَ مِلَّةَ İbrahim'e hanife. Sonra sana vahyettik. İbrahim'i, İbrahim'in milletine hanif olarak tabi ol diye. Bu ilişki ta Hazreti İbrahim'den bu yana biyolojik olarak değil, İnanç esası üzerinden geliyor. Ve biz buna millet olarak adanmışız. Bu kelimeyi kendi milletimiz, yani millet birliğimiz adına kullanmışız. Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e böyle dedi. İnni ca'iluke linnâsi imama. Ben seni insanlığa imam tayin ediyorum. Ne zaman dedi? Teslimiyetini yaşadığında. Yani teslimiyet kavramı huve semmâkumul muslimin. Cenab-ı Hak Müslümanlar olarak sadece bizi değil, bu peygamberleri ve onlara tabi olan kimseleri adlandırdığında da aynı süreç var. Ve bir de insanlarda hep Hazreti İbrahim'e e, intisap edebilme, Yahudilerde de var, Hristiyanlarda da var. Yani bu bağlantıyı. Halbuki Hazreti İbrahim ne diyor? فَمَنْ تَبِعَنِي, bana tabi olan فَاِنَّهُ مِنِّي, o bendendir. وَمَنْ عَصَانِ, yani bana asi olan, aykırı davranan, onları da işte Hazreti İbrahim'in şiası ya bu, Hazreti Nuh'un o yufka yürekliliği, bana asi olan da ya Rabbi bildiğin gibi yap demiyor. وَمَنْ عَصَانِ فَاِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Onlar için de sen gafur ve rahimsin. Bu böyle yufka yürekli, yani Lut'un kavmine bile giden meleklerin e, önünü kesen tabiri caizse böyle bir Hazreti İbrahim'den bahsediyoruz.
Geri çevirmeye çalış.
Duasına Rabbiğfirli ve li valideyye ve limen dekhala beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat. Müminler erkeklere, kadınlara, beytini ziyaret edenlere dua etmiş bulunan, ta öncesinden dua etmiş bulunan Hazreti İbrahim'den söz ediyoruz. Dolayısıyla bu bağ, yani babalık ilişkisi hidayet üzerinden gelen bir ilişki ve Yahudiler de Hristiyanlar da kendilerini onun üzerinden, ona yakınlık üzerinden tanımlamaya kalkınca Cenab-ı Hak başka bir ayette dedi ki İnne evlen nasi bi İbrahim'e, İbrahim'e insanlar içerisinde yakınlık bakımından en yakın, en evla olanlar lellezîne etteba'uhu, ona tabi olanlardır. Ve hâzen nebiyyü, ve bu peygamber vellezîne âmenû, ve iman etmiş olanlardır. Dolayısıyla bizim Hazreti İbrahim'le olan ilişkimiz yol birliği olduğu zaman bu ilişki kurulabiliyor. Nesep anlamında dediğiniz gibi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın nesebinden, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın nesebindeniz hepimiz. Eğer babalık bu anlamda takdir edilecek olsaydı o biçimiyle ifade edilirdi. Hatırlarsınız çocukken böyle özellikle büyük annelerimiz çağırır işte kimin ümmetindensin, kimin milletindensin diye sorarlardı.
Hmm, Milleti İbrahim.
Ta o zaman bize belli etmişlerdi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden.